Gece namazının fazileti. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular, kimin gece namazı çok olursa, o namazın nuru sebebiyle, gündüz, yüzü güzel olur. Süneni İbni Mace. Gece namazı, en faziletli olan nafile ibadetlerdendir. Resulullah Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurdular, farz namazlardan sonra en faziletli namaz, gece namazıdır. Kulun, gecenin ortasından sonra kıldığı iki rekat namaz, dünya ve içindekilerden hayırlıdır. Eğer ümmetimin güç yetireceğini bilseydim, bunu onlara farz kılardım. Muaz bin Cebel, rahmetullahi aleyh hazretleri şöyle anlattı, bir seferde Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, ile beraberdim. Yakınında yürürken, ey Allah'ın nebisi! Bana bir amel öğret ki beni cennete ulaştırsın, cehennemden uzaklaştırsın dedim. Buyurdular ki, büyük bir şey sordun. Bununla birlikte bu, Allahu Teala'nın müyesser kıldığı kimseye kolaydır. Allahu Teala'ya şirk koşmaksızın ibadet edersin. Namazı kılar, zekatı verir, Ramazan orucunu tutar, Beytullah'ı hac edersin. Sonra, sana hayır kapılarını göstereyim mi? Oruç, kötülüğe ve cehenneme karşı kalkandır, sadaka, günahın sebep olacağı azap ateşini söndürür. Sen, gecenin ortasında kalkıp namaz kılmayı ihmal etme, buyurdular ve sonra, o müminler öyle kimselerdir ki, yanları yataklarından uzaklaşır, korku ve ümit içinde Rablerine dua ederler. Kendilerini rızıklandırdığımız şeylerden de hayra sarf ederler, mealindeki, Secde suresinin 16. ayeti celilesini sonuna kadar okudular. Yani geceleri kalkarlar, uykularını terk ederler, teheccüd, yani gece namazını kılarlar. Bununla birlikte, rızkı veren Rablerine itimat ederek mali ibadetlerde bulunmaktan da geri durmazlar, zekat ve sadaka verirler. Bu ayeti celilede müminler, üç güzide vasıf ile övülmüştür. Bunlardan birincisi gece namazı kılmaları, ikincisi Cenab-ı Hakk'a karşı korku ve ümit üzere bulunmaları, üçüncüsü de mallarından infakta bulunmalarıdır. Hasılı, akıllı kimse geceleri kalkıp namaz, zikir ve istiğfar ile meşgul olmaktan gaflet etmemeli, bilhassa seher vakitlerini ganimet bilmelidir. Zira seher vakti, pek şerefli bir vakit olup Allahu Teala, Kur'an-ı Kerim'de bu vakitte istiğfar edenleri methetmiştir. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Selam ve dua ile.